Herkese merhaba. Erkay Otomotiv Jeep satış danışmanınız Kübra İpelli ben. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün yanımızda bir önceki videodan aşina olduğunuz Jeep Renegade Limited Premium Leather Pack ve Style Pack opsiyonlu aracımız var. Aracımızın birkaç detayından ve Renegade modellerimizin yeni kampanyalarından bahsedeceğiz. Ancak videoya başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım. Hepinize iyi seyirler.
It's a trap!
Jeep Renegade modellerimiz bir nokta beş litrelik bir motora sahip, yüz otuz beygir gücünde ve hibrit. Araçlarımız ortalama otuz beş kırk kilometre hızlara kadar saf elektrikle ilerliyor ve ardından benzin ve elektrik motoru birlikte çalışmaya devam ediyor. Bu sayede yakıt tüketimi ortalamanız da eski benzinli versiyonlara nazaran çok daha fazla düşüyor. Aracı ne kadar trafikte kullanırsanız yakıt tüketiminiz de o kadar düşük olacak. Çünkü her dur kalk yaptığınızda, frene bastığınızda, ayağınızı gazdan çektiğinizde araç rejenerasyon yaparak bataryasını dolduruyor ve ardından yine kalkıştan itibaren buna bekleme ve park pozisyonları da dahil olmak üzere otuz beş kırk kilometre hızlara kadar elektrikle seyrediyor. Özellikle İstanbul'da veya trafikli alanlarda yaşayan kişiler için yakıt tüketimleri diğer alanlarda yaşayan kişilere göre en az bir bir buçuk litre daha alt seviyelerde oluyor. Aracımızı Longitude, Longitude opsiyon paketli veya Limited, Limited'e de iki opsiyon paketiyle satın alabiliyorsunuz. Bugün yanımızda bulunan aracımız en full versiyonu ve bütün opsiyonlara da sahiptir. Jeep Renegade modellerimizde Longitude ve Limited versiyonuna kadar halojen farlı gelmektedir. Limited pakete ek olan Style paket opsiyonunu aldığınız takdirde bu led farlara sahip olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere yedili ikonik yedi kıtayı temsil eden ön ızgaramızla birlikte Jeep Renegade modellerimizin en full versiyonlarında ön park sensörü, arka park sensörü, geri görüş kamerası bulunmaktadır. Bunun yanı sıra anahtarsız giriş çalıştırma, elektrikli katlanır yan aynalar bulunur. Apple CarPlay, Android Auto özellikleri bulunmaktadır. Adaptif Cruise, paralel park sistemleri de yine opsiyon paketleriyle birlikte gelir.
Premium Leather Pack'i satın almanız doğrultusunda ise deri koltuk, elektrikli koltuk, koltuk ısıtma, deri direksiyon, direksiyon ısıtma ve görmüş olduğunuz on dokuz inç alaşımlı jantlara sahip olabilirsiniz. Renegade modelimizin güvenlik sistemlerine gelecek olursak, önden çarpışma uyarı sistemi, şerit takip sistemi, trafik işaretleri ve levha okuma sistemleri, yorgunluk tespit sistemleri mevcuttur. Bunun dışında Limited Style paket ve daha üzeri versiyonlarımızda da tavan barlarını ve karartılmış camları bulabilirsiniz. Bir yedi inç ekran, bir de sekiz nokta dört inç ekran opsiyonu bulunmaktadır. sekiz nokta dört inç ekran opsiyonu içinde Premium Leather Pack'li bir araç satın almış olmanız gerekiyor. Ayrıca arka farlarımızda L E D ve yine ön farlarımızda L E D'dir Style paket itibariyle. Aracımızda üç yüz elli altı litrelik bir bagaj hacmi bulunmaktadır ve yine arka tarafta arka park sensörleri ve geri görüş kamerası mevcuttur. Renegade araçlarımız iki bin yirmi üç bir Ocak itibariyle Ö T V muafiyetli engelli raporlu alımlarda da bazı paketleri geçerlidir. Bunun yanı sıra normal alımlar için de Şubat ayında da iki seçeneğiniz var. Nakit indirimi veya kredi kampanyası. Dilerseniz iki yüz bin on iki ay sıfır faizle kredi kampanyamızdan yararlanabilirsiniz. Siz de Renegade modelimizi test etmek isterseniz Erkay Otomotiv Bahçelievler Basın Ekspres şubelerine hepinizi bekliyoruz. Daha detaylı bilgi için, test için bizleri arayabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize iyi günler dileriz.